Selamünaleyküm. Kolay gelsin reis.
Sağ ol. Hoş geldin.
Karına aran nasıl?
Karından aram Allah bereket versin. İyi yağdı. İşte durum bu yani. Kapının önünden çıkamıyoruz içeriye. Önceden bizim burayı greder kepçe açıydı. Bugün te, Savurbaz'dan başka bir şey açmaz. Ama durumda sonuç ne olur bilemeyiz onu. Şu andaki durum çok çok vahim. Durum iyi değil şu anda. Ama sonunda Allah bilir. Bakalım ne olur.
Allah'ın rahmeti ve bereketi bütün Müslümanların, bütün cümlemizin üzerine olsun. Kar berekettir. Kar yağacak ki toprak mahsulünü alsın. Kaynak sularımız güçlensin. Bütün bitki ve doğaya yeşillikler olsun, güzellikler olsun. Buradan e, kara asaret diye diyenlere sesleniyorum. Kar asaret değil, beyaz bir berekettir. Allah'ın rahmeti ve bereketi bütün Müslümanların üzerine olsun. Saygılarımla.